Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın iki yüz seksen ikinci sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim. Başlamadan önce şu hatırlatmayı yapayım. Sizler de bu videoları çevrenizle paylaşabilirsiniz. Gerek sosyal medyadan, gerek WhatsApp'tan göndererek, gerekse sözlü olarak tavsiye ederek paylaşabilirsiniz. <coughs> Böylelikle daha çok Kur'an'ın, daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Bu videoda iki yüz seksen ikinci sayfayı analiz edeceğim ama iki yüz seksen ikiye kadar bütün videolar mevcut arkadaşlar. YouTube kanalımda oynatma listeleri kısmında görebilirsiniz seri halinde. Ee, ilk yüz videoda, hatta daha doğrusu ilk iki yüz videoda e, sayfaları çok detaylı açıkladım. Çok çok detaylı açıkladım. Sonra biraz daha detayı indirdim ama bütün detayları yine söylüyorum hızlı bir şekilde. Başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. Bakın sayfa aynı harfi, aynı harfiyle başlıyor. Bu harf boğazdan çıkması gerekiyor. A, A bu, bu şekilde. Yani Türkçedeki A değil arkadaşlar bu. Asa rabbüküm enye derken <coughs> burada idgam meal gunne tecvidi var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. E, Ra harfi de cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için, yani öncesindeki harfin hareketi üstte olduğu için Ra harfi burada kalın okunması gerekiyor. Yani böyle şu şekilde okuyoruz. En yerhameküm. Bu şekilde. Son harfi zaten cezimli durduk. <coughs> Devam edelim. Ve in derken bakın burada ne var? İzhar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Yani şu neyi söylüyoruz. Ve in a'ttum, a'ttum derken burada e, arkadaşlar nadir gelen tecvidlerden birisi var. E, hatırlayın ben yedi dakikada Kur'an Öğren adlı eğitim, eğitim serisi yapmıştım. O, YouTube kanalımda oynatma listeleri kısmında var. Orada tecvidleri anlatırken idgam-ı mütecaniseyni anlatmıştım. Burada da idgam-ı mütecaniseyn var arkadaşlar. Şimdi çok fazla <coughs> detay bilgi vermeyeceğim burada. Çünkü zaten bunun ders videosunu çektim. Burada sadece okunuşunu söyleyeyim. Şu cezimli D hiç okunmuyor. Şu T şeddeli okunuyor. Bu kadar. Arttım, arttım. Bu şekilde. Devam edelim. Ne derken D harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Mim durağı var arkadaşlar. Hatırlayın ben mim şey, e, hatırlayın ben Duraklar isimli bir ders yapmıştım. Orada demiştim ki mim durağını gördüyseniz, her nerede görürseniz görün fark etmez. Mim durağını görürseniz mutlaka durmanız gerekiyor. Kesinlikle geçiş yapmayın. Yani e, durmadan geçiş yapmayın. Mutlaka durun. Adne deyip durduk. Devam edelim. Ve cealna cehenneme. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Hatırlayın kuralı. Nun harfi ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulurdu. Cehenneme lil kafirine hasira deyip durduk <coughs> arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bakın iki üstün var. E, ayet veya durak sonunda iki üstün varsa nasıl duruyoruz? Tek üstün var ve bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Hasira bu şekilde. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. İnne hazel. Bakın Z peltek ve C. Zel Kur'ane. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için Ra harfi burada kalın okunması gerekiyor. Kur'e Kur'ane yehdi lilleti hiye Derken K harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ekvemu ve yubeşşiru rul bağlanıyor. Ve yubeşşirul müminine. <coughs> Bakın cezimli elif var. Birazcık vurguluyoruz. Mümininellezine ya boğazdan ya'melûne sa sağ kalın salihati ha boğazdan hati enne lehum derken şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Enne lehum ec derken cim harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ecran kebira deyip durduk. <coughs> Bakın burada e, tenvinden sonra K geldiği için <coughs> ne var? İhfa tecvidi var. İhfa. İhfa yapıyoruz. Ecran kebira. Dururken de nasıl duruyorduk? İki üstün varsa tek üstün var ve bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Kebira bu şekilde. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Z de peltek ve ince. En e, ve ennellezine la la bir lam elif harfi burada bir, bir elif miktarı uzatması gerekiyor. Neden? Hatırlayın kuralı. Neydi kural? E, lam elif harf, lam elif harfinde tek bir hareke varsa bir elif uzatılıyordu. Bakın bir tanecik harekesi var. Dolayısıyla bir elif uzatıyoruz. La yu'minune. Bakın cezimli elifi vurguluyoruz. Yu'minune bil ahireti. H'yi boğazdan. Şu çeker işaretleri de mutlaka bir elif uzatıyor. Harfin üstüne veya altına gelebilir. Bunu gördüğünüzde mutlaka bir elif uzatmanız gerekiyor. Bil ahireti. Devam edelim. Er boğazdan e'tedna. D harfi cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Ne yapıyoruz? Birazcık vurguluyoruz. E'tedna lehum azaben. <coughs> Z peltek ve ince. Ben derken tenvinden sonra elif geldiği için ne var? İshar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Azaben elime. Tek bir harekesi var ve bir elif çekiyor. Öyle duruyoruz. Elime. Bu şekilde. Devam edelim. <coughs> Ve yed derken D harfi cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ve yed'ul insane. Burada ihfa var. İhfa yapacağız. İnsanu bişşerri dua. Bakın uzun metten sonra küçük elif geldiği için medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Dua ehü. Hü bir elif uzatıyor. Hatırlayın Heyzamir adlı bir ders yapmıştım. Orada ne demiştim? Ana kural neydi? Öncesindeki harf harekeli ise uzatılır. Ama öncesindeki harf harekesiz ise uzatılmaz demiştim. Bakın burada uzatıyor çünkü öncesindeki harf harekeli. Burada da medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Unutmayalım. Hazır usulü okuduğumuz için iki elif. Duaehu bil hayr deyip durduk. Burada arkadaşlar meddilin isimli bir tecvid var. Meddilin ne yapıyoruz? Y'nin üzerinde iki elif miktarı kaydırıyoruz. Bil hayr bu şekilde. Devam edelim. Ve kânel insanu. Bakın burada ihfa tecvidi var. İnsanu acule la bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve cealnel leyle ven nehara. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Devam edelim.
Ayeteyni femahhavna. Uzun metten sonra <coughs> uzun elif geldiği için medde munfasıl tecvidi var. Bir elif uzatacağız sadece. Femahhavna ayetel leyli ve cealna. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Ve cealna ayeten nehari. Şeddeli nunu tutmayı unutmayalım. Ayeten nehari. Möb derken B harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Ne yapıyoruz? Birazcık vur-, vurguluyoruz. Möb sıratelli derken tenvinden sonra lam gelmiş. O zaman burada idgam bilagu ne var? L harfini şeddeli okuyoruz. Burayı da T diye okuyoruz. Telli. Bu şekilde. Telli teb derken B harfi cezim almış. Aynı burada olduğu gibi yine kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Li teb tehu fadlemmi derken burada da idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Fadlemmi rabbikum derken ra harfi burada şeddeli gibi okunuyor. Neden? Çünkü idgam bilagunne tecvidi var. Yani şöyle mirra bu şekilde mirrabbiküm. Devam edelim. Ve lita'lemu adedes sinine vel hisab deyip durduk. Burada hem medde arız tecvidi var. Bir elif uzatacağız. Hem de son harf cezimli oluyor duracağımız zaman. Yani genel kuralı unutmayın. Ayet veya durak sonunda <coughs> ayet veya durak sonunda duracağımız zaman son harf cezimli oluyor. B harfi cezimli olursa ne oluyordu? Kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Kalkale tecvidi var burada da. Birazcık vurguluyoruz, öyle duruyoruz. Vel hisab bu şekilde. Devam edelim. Ve külle şeyin fe. Bakın burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Şeyin fassalnâhü. Hü burada uzatmıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Fassalnâhü. Tefsile deyip durduk. Ee, ne yapıyoruz? Tek üstün var ve bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Ve külle insanin derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. İnsanin <laughs> deyip burada devam ediyoruz. Bakın burada ishar tecvidi var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Nin elzemnâhü. Hü burada uzatmıyor arkadaşlar. Ee, çünkü öncesindeki harf harekesi olduğu için uzatmıyor. Elzemnâhü. Ba. Bakın burada uzun metten sonra küçük elif geldiği için meddi muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Ba, irahü. Hü bir elif uzatıyor çünkü öncesindeki harf harekeli. Hü, fi, devam edelim. Unuqih deyip durduk. Son harf cezimli oluyor. Unuqih. Bu şekilde. Devam edelim. Ve nuh. Boğazdan nuh, ricu lehu. Hü bir elif uzatıyor. Öncesindeki harf harekeli ise H uzatılırdı. Lehu yevmel kıyameti kitaben ye. Bakın burada idgamı meal gunne tecvidi var. E, gunne bir şekilde bağlıyoruz. Ben yelqahu. Hü burada uzatmıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Yelqahu menşura. Bakın burada ihfa var. İhfa yapacağız. Menşura. <coughs> Tek üstün var ve bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Devam edelim.
Bakın K harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Cezimle elifi de vurguluyoruz. İkra bu şekilde. İkra kitabek deyip durduk. Son harf cezimli oluyor. Devam edelim. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Tek üstün var ve bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Devam edelim. Menihtede fe inneme. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Fe inneme yehtedi li nefsih deyip durduk. Son harf cezimli oluyor. Devam edelim. Ve men dalle. Burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Ve men dalle fe inneme. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Fe inneme yadillu aleyha deyip durduk. Devam edelim. Ve la, la lam elif harfinde tek bir hareke varsa bir elif uzatıyorduk. Ve la teziru. Devam. <clears throat> Ve ziratu ve. Bakın burada idgam meal gunne var. Ne yapıyoruz? Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Ve ziratu vizra uhra. Uhra deyip durduk. <coughs> Devam edelim. Ve ma kunne şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz. Kunne muazzibine z peltek ve ince. Hatta neb derken B harfi <clears throat> cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Neb'ase rasule deyip durduk. Son harf bakıyoruz. Ee, ne, nasıl duruyorduk? Tek üstün var ve bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Rasule bu şekilde. Devam edelim. Bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Burada da uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Bunların ikisi de medde munfasıl. Bir elif uzatıyoruz sadece. Burada da cezimli D olduğu için kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz bu D'yi. Ve ize Z de peltek. Ve ize eradna en. Burada arkadaşlar <coughs> hem idgam misleyn var hem de idgam mealgune var. Buna kısaca şöyle deniliyor. İdgam misleyn mealgune deniliyor. Ne yapıyoruz? Yine tutuyoruz. En-nühlike ar derken ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Karyeten derken tenvinden sonra elif geldiği için ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Ten emarne ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Emarne mütrafiha mütrafiha fefeseku fiha fehakka ha'lar boğazdan fehakka aleyhel kavlu fedemmeru. Ra harfi cezimli öncesindeki harf üstten bağlanacak kalın okunacak. Fedemmernâhâ ted derken cezim almış. D harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Tedmira tek üstün var ve bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Devam edelim. Ve kem ehlekna minel kuruni min ba'di derken iklap tecvidi var. Birazcık e, bir elif miktar tutuyoruz. Min ba'di Nuh deyip durduk. E, ne var? E, Medde arız tecvid var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Son harfte cezimli oluyor. Nuh bu şekilde. Ve kefa bi rabbike bi zunubi ibadihi habi ha boğazdan Rambe derken burada da <coughs> iklap tecvidi var. Birazcık ne yapıyoruz? Hatta bir elif miktar tutuyoruz. Habiram basira. Nasıl duruyoruz? Tek üstün var ve bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.